Hepinize merhaba. Bugün köpek videoları izleyeceğiz. Şunu. Ee, bu sefer şarjım bitme ihtimali çok düşük. Bir, şarjım otuz. İki, her daim yanımda artık şarj kablosu taşıyorum da siz göremiyorsunuz. Heh, bakın. Neyse, hazırsanız başlayalım. Sesi açmayacağım ya. Zaten sesi var. Ya bu pofuduk köpek çok pahalı ama ben de istiyorum. <clears throat> Yani ben anlayamadım. Hayır. Hadi. Bu arada birkaç tane göstereceğim. Direkt hepsini aynı anda göstermeyeceğim mesela. Şimdi başka bir köpek videosuna geçeceğim gibi. Ya o ne biçim bir şey? Anam, ona bastım. Bu nasıl bir müzik? Bu. Tamam. TikTok gördüm, onu izleyeceğim birazdan. Ay. <laughs> Benim sevgi. <laughs> Ya bunları biliyorum ya. Düz oluyor sonra, biliyoruz. Hep düz oluyor, biliyorum. Buraya e, <laughs> böyle yapalım, köpeği yiyecek. Ben artık sen yerine içeceğim. dört. Adam on bin T L verdi. Ama çok kirli. Ay çok çirkin. Gerçek yüzünü öğrendik bu köpeklerin bu videoda.
Tıraş vakti geldi. Aa, özel makası bile var yani, köpek çok şanslı. Ben de böyle olsaydım keşke. Kutup ayısı. Kulağını boyadı çocuğun. Çocuğun kulağını boyadı. Anam. Bu ne güzel bir şey. Ya da kararımı değiştirdim. Hayvan videoları yapacağım şu an. Değişik hayvan videoları. Aa, köpek pastası. Versus köpek. Ne? Bu köpek farklı. Bu köpek farklı çıktı. <laughs> Aa, bunu hatırladım. Hatırlıyorum bunu. Kilitliyorlardı. Aha, yiyor. Hayır, bu olamaz. Köpeğin havai kıyafeti var be. Baksana şuna. <laughs> O da surat ne? Deri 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 deri. <laughs> Kestirmiyor baksana. Köpeğe bak, deli. Çok büyük. <laughs> Aha, istediğim köpek geldi. Run dı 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 dı. La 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 la. Aynen, çok güzel bir mama. Hiçlik. Ya da kırıntı. Diyet ha, diyet. Diyet. Diyetteki ben. Aa, bu köpek ünlüydü galiba. Kızıyordu. Aa. Size e, videonun sonunda bir şey göstereceğim.
Kek vakti çocuklar. <laughs> Bu ne alaka? Aha. Bak bak bak. Burada sus. Burada ben susacağım. Onlar gidecek. Bunun da bir sınırı var. <laughs> Ay yavru kedi pırt yaptı. İşçi ben. Neyse su susayım, bir de kokusu buraya kadar geldi de. Brawl Stars'ta Asmin'le ben. <laughs> Bugün kedi kavgası oldu bizim aşağıda. Kafayı yemiş. Hayır. Ana sipariş alıyor. Biz de alalım bundan. Ne yaptı gördün mü? Tatlım ben geri döndüm. Allah'ım şarj azaldı, tamam. Ölü fare. Deli fare. Tamam, bu çok güzel olacak. Bu özel video. Bakın. Aa, yirmi dörde atacaktım da yenisi gelmiş. yirmi beş.
Şşt, lan kedi.
Bunu sesini açık izlemem lazım.
Lan. Oy anam lan. Oğlum iyice tırlattın sen ha.
Neden buraya gösterdim, bekle. Hey. Deli ben.
Uyanam.
Cidden bu çok iyi olmuş valla.
Vah zavallı delirdi herhalde.
Oh mamma mia.
Aha deli kedi.
Bir tadına bakalım.
Yani bıyıklı kedi.
Fena değil ama pütür pütür ağzıma gelmesinden pek hoşlanmadım. Bir tane daha. Lezzetli ama içinde biraz daha fare kulağı olsa çok daha güzel olurdu.
Hey Allah'ım ya, kendini MasterChef sanıyor.
MasterChef Challenge.
Anam! Oğlum bu ne biçim çatı ya? Az kalsın düşüyordum.
Açılın, kara panter geliyor. Hop, uy. Gelemiyor çünkü kostümü yırtıldı.
Ve şimdi sırada ünlü helikopter atlayışı.
<laughs> Niye o kadar güldüm ya? Ama çok güzel.
Oğlum, oğlum evladım bir, lan bir dur.
Ya.
Oğlum sana kaç kere söyledim yaramazlık yapma diye.
Ya ben kırmadım mama kabını.
Hı hı.
Minnoş kırdı.
Tabii tabii.
Vallahi minnoş kırdı, ben kırmadım diyorum. Oy.
Bak bir de yemin ediyor. Utanmıyorsun değil mi Sarman Efendi?
Ya baba ya şu minnoşa baksana, gülüyor oradan bana pis pis.
Baba, Sarman bana pis pis dedi.
Lan ikinizi de döveceğim yaramaz pisi pisiler.
Oy.
Aha. Kim var orada? E, sahip, e, sahip, yorganın altında iğrenç bir yaratık var. Hareket ediyor, hareket ediyor.
Bana mı demiştin iğrenç yaratık diye?
Iy, Süleyman abi sen miydin ya? Ama yatağın altında çok iğrenç görünüyordun ya.
Lan şimdi yedim seni.
Hey Kuntis, Kuntis baksana buraya.
Ne var ya?
Kuntir mi?
Oğlum geçen de FIFA oynadık ya. Ne çaktım ama dört sıfır. <laughs>
Ne yapıyor kediye bak.
Ay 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 hala sen ondan mı bahsediyorsun ya? Kaç gün oldu ya? <laughs> Ama benim kolum bozuktu ya. Kolum bozuktu. Üstelik de sen çok şanslıydın. Öf.
dört sıfır.
Ya kediye bak ne yapıyor?
Ey Allah'ım yarabbim, bir buçuk saattir burada bekliyorum. Ay, kurumuşumdur herhalde artık. Ay, ay, sahip, sahip.
Geldim geldim. Heh, bakayım. Heh, kurumuşsun, aferin benim salak oğlum.
Fare Bey, e, acaba müsaitseniz yemeğimden yiyebilir miyim? Fare Bey. Sayın Fare. Fare. Oy.
Ne var kedi? Görmüyor musun? Yemek yiyorum. Rahatsız etmesene.
Demek öyle farecik. O zaman ben de seni... Oy!
Evet sevgili arkadaşlar, eğer siz de evlerinizde hazırsanız kedi masajı nasıl yapılır adlı videoma başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi burası çok önemli. Bakın işte böyle yapıyoruz. Evet, kedi masajı böyle yapılır. Hepsi bu kadar yani, bu budur. Aa, bak bak sahip, sümükten baloncuk yaptım. Güzel olmuş mu?
Ay iğrençsin Pamuk ya. Senin gibi güzel bir kediye yakışıyor mu? Şunun tipine bak.
Ne var, bence çok güzel olmuş. Al bak, patladı işte.
Ay ne haber Rex?
Eyvah!
Seni yaramaz köpek. Beni özledin mi?
Geldi yine psikopat manyak kedi. Nasıl kaçsam acaba?
Ay beni özlemedin mi hiç?
Uy anam.
Seni şapşal köpek.
Canım özlemez miyim? Çok özledim hem de.
Hadi bakalım Tekir, yakala.
Ehe. Hop yakaladım. Uy kafam.
Ne yaptın oğlum, gel gel.
Ya sahip şunu duvara doğru atıp durma ya.
Anne, anne kapıyı aç.
Boşuna debelenme kedi.
Ya anne aç kapıyı diyorum, bu şapşal köpek beni çok korkutuyor. Ee, ne yapacağım ben şimdi?
Pamuk neredesin yavrum, banyo zamanı.
Uy.
Şaka şaka dışarı çıkacağız.
Yuppi.
He? Ulan, ulan eşek kadar oldun hala banyodan korkuyorsun. Seni yaramaz.
Ya baba ya hani dışarı çıkacaktık? Aa, burada yuvarlak kocaman bir pencere var.
Banyoda kaçan ben.
Ne güzel de duruyor. Çok eğlenceli ama biraz başım döndü.
Öldü.
Hey baba, uyan uyan, karnım acıktı benim.
He? Canım benim sen mi geldin pisi pisi?
Ya ben geldim de şey oldu, karnım acıktı yani biraz. O yüzden şey ettim yani. Baba, sana diyorum. Baba, hey karnım acıktı benim diyorum. Dolapta yok mu şöyle balık malık bir şey çıkarsan da yesek. Alo, bey amca uyan.
Bak sen şu kerataya nasıl da kendini sevdirmeye çalışıyor.
Oho, bu insanlara laf anlatmak ne kadar zor ya.
<laughs> Göze
Alo.
Oy anam.
bak.
Oy çok yoruldum. Oğlum alın şu elimdekileri. Ay. Hadi bakalım miskin yardım et kardeşine.
Kim? Ben mi? Yok artık, daha neler.
Gerek yok sahip gelmesin. Anca otursun o tembel herif.
Ee, aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra deneyin. Hı. Hey.
Anneler sütlü mü sütlü mis gibi bir haber.
Ha. Hayır.
Dışarı gel de oynayalım.
Tamam bekle geliyorum.
Ay, ama şuradan bir türlü dışarı çıkamadım. <laughs> Çok komik görünüyorsun. Uy, düştüm. Ay, çok komik görünüyorsun. Ay, popon kaldı orada, dur yardım edeyim sana.
Ay, galiba popom sıkıştı. E, çıkmıyor. Ay.
Tamam dur dur, şimdi şu ayağını önce bir kaldırman lazım.
E, tamam.
Ayağını kaldırırsan galiba olacak bu iş.
Kaldım ben burada.
Ay, o neydi ya? Pırt mı yaptın sen? Ha, işe yaradı, işe yaradı.
Hey, yaşasın. Hey, rahatladım.
Ama çok fena koktu söyleyeyim.
Aha harika kar yağmış bayılırım kara. Şuradan atlayayım bari.
Minnoş.
Hop. Anam. Sahip sahip kurtar beni. Kafama çığ düştü.
Seni şapşal hayvan.
Ugh.
Ay, ay, acaba bunlardan hangisi benim hediyem? E, sahip nereye koymuş olabilir? Uh-oh. Ben yapmadım, ben yapmadım. Ya şunun içinden çıkar mısın? Birazcık da ben oynayayım. Oy.
Ne oluyor ya? Kızak kayacaktım ben bununla.
Ney? Sen şöyle kenara çekil de kızak nasıl kayılırmış sana göstereyim. Bak şimdi sahip sen de bak. Şimdi öncelikle kızağa biniyoruz ve... Allah! Oy! Anam! Oy!
Takla atıyoruz.
Şık bir tarz. Beğendim.
Allah. Bitti mi? Ee, tamam bitmiş. Ya niye öyle bir şey yaptım? Bitti mi? Hey bitti.
Selam arkadaşlar. Birbirinden şapşal hayvanlarla dolu çift.
Ya bir doğru düzgün sesi ayarlayamadım gitti ya.
Gibi arkamdan Oy, siz kimsiniz ya? Ay, ne geliyorsunuz?
Bekle bizi.
Gelmeyin.
Benim karnım acıktı.
Anne ben susadım.
Anne bizi yüzmeye götür.
Evladım vak vak spor basket takımı gibi arkamdan gelip durmayın. Ben bir köpeğim.
Ne köpek mi?
Kaçın.
Oy anam, oy çok kaşındım. Oy karınca mı, pire mi bu anlamadım ki. Oy popom, oy çok kaşınıyor. Oy. Aferin yavrum Charlie, aferin. Heh, iyice yıka yüzünü. Yüzünü iyice yıka. Aferin. Burnunu da yıka. Burnunu burnunu yıka. Lan oğlum karıştır demedik, yıka dedik. Allah'ım yarabbim, ellerini yıka, iyice yıka ellerini. Tamam hadi çık. Tamam yıka elini çık. Yeter suyla oynadın.
Uy anam gel gel Fikret abi kuşu gördün mü?
Lan gitme, yiyecek seni o.
Ay. Sen de kimsin?
Anam.
Öldü mü ya bu? Allah Allah.
Süleyman iyi misin?
Gelme gelme Fikret abi kuş çok büyükmüş.
Aa birisi daha var.
Uy.
Oğlum siz ne saçma tiplersiniz ya. Vallahi ben gidiyorum ha.
Şşt, Süleyman, Süleyman oğlum gel buraya.
Bak sen hala orada mısın?
Ay, ay, ben mi?
Yok dedem. Oğlum geliyorsan gel, vallahi ben gidiyorum ha.
Abi gelemiyorum ki kuş bana bakıyor hep. Oy.
Aha, bizim buzul çatlamaya başlamış.
Aman Feridun abi dikkat et.
Lan oğlum kayıyor bura. Uy anam.
Eyvah. Abi küresel ısınmadan mı hep bunlar?
Bombalama!
Tabii tabii.
Dur abi ben geliyorum seni kurtarmaya şimdi. Bekle. Oy anam lan. Oy anam.
Bunların ikisi de kafadan kontak. <laughs>
Askerlerimiz her zaman <laughs> çalışıyor.
Bir türlü anlayamıyorum. Bu köprünün yürüme kısmını oy, niye bu kadar ince yapmışlar acaba? Oy, ama olsun. Biz maymunlar her yerde rahatlıkla yürüyebiliriz.
Mini mini bir kuş donmuştu.
Ya poposuna bak <laughs> maymunun.
Tuvalete konmuştu. Aldım onu içeriye. Cik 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 ötsün diye. Cırcır olmuşken canlandı. Klozet bak boş kaldı. Bak boş. Bak boş.
Klozet boş mu kaldı?
Bakın şimdi size birbiriyle kesinlikle anlaşamayan dikkatle izleyin.
Gel buraya gel.
Anam al sana.
Uy, uy bacağım kaldı. Uy.
En iyi vuruşum bu muydu şimdi yani?
Şimdi sana göstereceğim en iyi vuruşu. Kolla kendini.
Al o zaman.
Ay kafamı acıttın ya. Şimdi görürsün.
Asıl sen görürsün. Hazırım. Gel bakalım.
Geliyor. Uy.
<laughs> Gördüğünüz gibi bütün hayvanlar biraz şapşal.
Kahverengi kaybetti. Ben seni tutuyordum hani.
Buyurun size bir at.
<laughs> Oy, oy, oy. Bir şey olmadı, iyiyim ben. Ne gülüyorsun ya?
<laughs> Gülünmeyecek gibi değil. Videonun bundan sonraki kısmında ise birbirinden akıllı köpekler var.
Bir saniye.
Hoppa. Uy anam. Uy anam. <laughs> Bu var ya tam bir şapşal.
Oğlum Erdinç suya girme lan. Suya girmesene. Lan oğlum suya girme dedim sana.
<laughs> Merak etme Sıtkı abi. Biz Golden'lar iyi yüzücüyüzdür.
Anam batıyoruz galiba. Sorun şu ki ben yüzme bilmiyorum. Çabuk karaya çıkalım, karaya çıkalım. Uy, uy, yenge de iyi yüzüyormuş maşallah.
Bobby orada yengeç var ha.
Ne? O ne lan? Ay, ay, ay ayağıma bir şey değdi. Ay yengeç değdi. Ay, ay, bir daha ben bu suya girmem.
Ay Rex ben çok sıkıştım. E, su gördükçe daha çok çişim geliyor. Ay, ne yapsam acaba, denize mi yapsam? Ay, yok yok şuraya yapayım. Ay, ama olmaz ki, çok ayıp olur.
Ay çok yüksek.
Ha, inemedin mi?
Ya bakmasana sen.
Bakacağım.
Şimdi sen görürsün.
Heh.
Bak şimdi böyle ineceksin. Bak bak gösteriyorum.
Al o zaman.
Bak. Oy oy oy. Oy sahip pamuk beni merdivenden itti.
Oy ben yapmadım ki. Kendi düştü.
Çok garip. Sanki biri beni takip ediyor gibi. Anneciğim. Ulan sen miydin lan? Gel buraya. Gel buraya, seni mahvedeceğim. Seni deli dana.
Köpük! Yine nereye kayboldun? Yemek hazır.
Ne? Biri yemek mi dedi?
Dünyanın en güzel atlayışı. Gözü gördün mü o gözü?
Paşa hadi.
Göze baksana. Şunun göze bak.
Paşa hadi oğlum getir şu topu artık.
Ta- tamam sahip, acele etme. Şu, şu, şu topu mu demiş? Ha, hangi topu demiştin sahip? Tamam hemen alıyorum ben.
Oho paşa.
Ben şimdi sen ben biraz denizden korktum. Yani şey biraz ayaklarım ıslanmasın diye şey yaptım. Hemen aldım bak. Aldım. Çocuk oyuncağı bu. Kolay.
Oy anam lan bu arabayı kim yükseltti böyle?
Çekil kenara top.
Aha en sevdiğim.
Hop, oy, oy, ne oluyor ya?
<laughs> Ya ne oldu çok bilmiş efendi.
Allah Allah.
Gel bakalım yardım et bana. Oğlum yardım et dedim taklit et demedim. Şapşal köpek.
Ha, kapıyı kapatmışlar. Sorun değil.
Fındık.
Ay.
Fındık. Nerede bu köpek?
E, yokum ben.
Ayakkabılarım nerede?
İnşallah balkondan aşağı bakmaz.
Aa, yine mi sen geldin pis köpek?
Kapat çeneni.
Seni var ya şimdi paramparça ederim.
Seni kendine beğenmiş şapşal.
Aa, sen miydin Kuntis?
Aa Bobby, gelsene dışarı oyun oynayalım. Senin var ya tarçın kuyruğunu ısırırım. Bak şimdi ne oluyor ya?
Ya bu ne biçim güreş ya? Hiçbir şey anlamadım. İn üstümden.
Bir kulak ver bakayım. Ha, kulağını ısır.
Ya çekil.
Ya ben tembel bir köpeğim, ne yapayım ya, Allah Allah.
Ya böyle güreş mi olur? Oynamıyorum ben. İn üstümden.
Ya hayret bir şey ya.
Aha, sonunda buldum. Evet kesinlikle. Benden kaçmaz bu bir köstebek. Evet evet. Her yere çukur açmış baksana. O plajda yaşayan bir köstebek galiba bu. Evet burada da var. E, sahip, e, sahip köstebeğin izini buldum. İzini buldum. E, bu adam niye hiç benimle ilgilenmiyor?
Ee, yaşasın yiyecek bir şeyler. Ee. Oo, iğrenç, iğrenç.
Bu da çok güzel.
Karar veremedim. Bir değişik tadı var bunun. Ekşi mi desem? E, tamam yiyorum tamam. E, e, vazgeçtim. E, e, yemiyorum, yemiyorum. E.
Mama isteyen var mı?
Ha,
Ben isterim.
Ben, ben, ben.
ben ben. Oha hepsini yedim ama. Dur. Ay, ay, yapmasana.
Dursana. Aç gözlü.
Oğlum bir durun.
Seni obur, seni obur.
Bir rahat vermediniz.
Neyse arkadaşlar, bay bay. Zaten çok uzun sürmüş ve e, otuz beş dakika sonra limitimi aşacağım. Bunu yayınladıktan sonra bilmiyorum, belki şey yaparım. Yine video yapabilirim bugün. Neyse hadi bay bay.